Merhaba arkadaşlar, Lezzet-i Cennet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle irmik tatlısı yapmak istiyorum. Bir diğer ismiyle revani. Hazırsanız hemen malzemeleri sayalım. üç adet yumurta, bir su bardağı irmik, bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, bir su bardağı un, kabartma tozu ve vanilya arkadaşlar. Şerbeti içinse üç su bardağı şeker, üç su bardağı su, bir dilim de limona ihtiyacımız var. İlk olarak biz şerbetini hazırlayacağız. Çünkü şerbetinin e, ılık olması gerekiyor. Tatlımızın hafif sıcak, şerbetimizin de ılık olması lazım. Hemen şerbet için hazırlıklara başlayalım. Evet arkadaşlar, e, tenceremize üç su bardağı şeker ve üç su bardağı suyu koyduk. Bir dilim de limon ekledik. Şimdi şerbetimiz kaynamaya başlayınca altını kısacağız ve on altı dakika sonra kapatacağız arkadaşlar. Ama önce bir kaynamaya başlaması lazım. Karıştıralım. Evet. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynamaya başladı. Hemen altını kıstım. Şu andan itibaren on altı dakika sonra altını kapatacağız. Saat tutalım arkadaşlar. E, bu çok önemli çünkü. Evet, altını kıstım. Bu şekilde on altı dakika kaynayacak. Şerbetimiz kaynarken biz de hemen kekimizi hazırlayalım. İlk olarak üç adet yumurtayı karıştırma kabımıza alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı şeker ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi karıştırabiliriz. Evet arkadaşlar, şekerle yumurta krema kıvamını aldı. Şimdi sıvı yağımızı ekleyelim. Bir su bardağı yoğurdumuz vardı. Şimdi karıştıralım. Şimdi bir su bardağı irmiğimiz var. Biraz da böyle karıştıralım. Evet, şimdi son olarak bir su bardağı unumuz. Yine de biz kontrolle ekleyelim. Bir paket kabartma tozu.
Bir paket vanilya. Bunları da bir karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, hamurumuz yaklaşık bir su bardağı artı bir parmak fazla un aldı. Bu şekilde kıvamımız. Bakın. Şimdi hemen yağlamış olduğum tepsime ilave edeceğim. Şöyle hepsini alalım. Evet arkadaşlar, şöyle kenarlara doğru dağıtalım. Tamamdır. Evet, şimdi sıra geldi. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında kekimizi pişirmeye arkadaşlar. Ee, söylediğim gibi şerbetimiz ılık olacak. Kekimiz de ilk sıcaklığı çıkmış olacak arkadaşlar. Şimdi hemen biz fırına pişmeye gidelim. Evet arkadaşlar, revanimiz pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra ılımış şerbetimizi vereceğiz. Evet, şimdi sıra geldi şerbetimizle kekimizi buluşturmaya. Bütün şerbetini alıyor hanımlar. Evet, yeterli. Şimdi şerbetini güzelce kessin. Ondan sonra dilimleyip bir saat kadar da beklettiğiniz zaman harika bir lezzetle karşılaşıyorsunuz. Yapanlara kolay gelsin. Her zaman söylediğim gibi yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.